Merhaba. Ee, sizlere daha önceden I C Elektronik uzaktan motor çalıştırma modülünü sunmuştum. Anahtarımız ile çalışıyordu. Şimdi size yine kendi geliştirdiğimiz tamamen yerli ürünümüzü tanıtmak istiyorum. I C Elektronik Wi-Fi ile, yani e, Wi-Fi özelliği bulunan herhangi bir cihazımız ile, laptopumuz, e, tabletimiz, cep telefonumuz ile cihazımıza bağlanıp e, internet olmaksızın aracınızı uzaktan çalıştırmanıza imkan sağlar. Montajını kolay yapmak istedik. Montajı çok kolay. dört tane kablodan ibaret. Şöyle göstereyim hatta. bir numaralı klemensimize artı veriyoruz. iki numaralı klemensimize kontak veriyoruz. üç numaralı klemens ucumuza marş ucumuzu çıkartıyoruz ve dört eksi. altı ve yediyi size sonra anlatacağım. Şimdi kafamız karışmasın. Anten çıkışımız, direkt antenimizi bağlıyoruz. Bu da kendi geliştirdiğimiz vites sensörümüzün soket ucu, buraya takıyoruz. Vites sensörümüzü size anlatmıştım. Şimdi montajımızı gerçekleştirdikten sonra size, bu da antenimiz. Anteni tanıtayım. Ben T P-Link'in beş D B I'lik iki nokta dört gigahertz'lik indoor antenini kullandım. Hatta aracım da şurada içerisinde e, takılı. Yani bunun ile yaklaşık e, matematiksel hesaba göre bir kilometre mesafe göstermesi lazım ama ben o şekilde test etmedim tabii. Ama e, evimde falan sorunsuz kullanabiliyorum. Şimdi cihazı nasıl çalıştıracağız? Araba tanıtacağız telefonumuza. Telefonumuzda nasıl aracı çalıştıracağız? Onu size göstereceğim. Şimdi bu cep telefonumuzdan wireless kısmını açıyoruz ve ağları taramasını istiyoruz. Taradıktan sonra burada I C Elektronik sıfır yedi bunu buldu zaten, full çekiyor, gösteriyor. Şifremizi giriyoruz. Bunun şifresi deneme amaçlı sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Doğru yazabildim mi? Aynen. Bağlan dedim. I P adresi alınıyor. Kontrol ediliyor dedi internet kalitemiz ama internet yok tabii. Cihazımız şu an zaten internetin olmadığını söyledi telefon. Bağlandık. Şu an bağlantı kuruldu. Şimdi daha önceden ben e, buraya belirlemiştim. Şuradan Google Chrome'u açtım. I P adresimiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz nokta birden bu sayfaya, bu arayüze ulaşabiliyorsunuz. Şöyle biraz daha hava çok beyaz, göremiyoruz galiba ekranda. Şu şekilde Start tuşuna basıyorum ve zaten şimdi arabayı da çek. Arabayı çalıştırdım. Ve ekrana arabanın çalıştığı bilgisi geliyor. Aracımız çalışıyor diye. Şöyle yapalım mı? Göremiyorum ben ekranda ama. Ve tekrar istersek uzaktan kumandamıza basarak stop ediyoruz. Çalıştırmamız bu şekilde.